güçlü bir rakipsin yastık usta. Yine karşılaşacağız. Nefis bir sürprize hazır mısınız? <laughs> Kitiminat'in hinşa kedileri sürprizleri her zaman hazırdır. Patlamış canlı biberler. <laughs> Bu benim en sevdiğim dördüncü atıştırmalık balıklı yumuşak krakerler. Zesti peynirli balıklı yumuşak krakerler. Ve özel yapımı ekstra yumuşak balıklı yumuşak krakerler. Kıpırdama. Patlamış canlı biberler tamam. Sazoni suyu topları. Tamam. Kıvrık pipetler. Yok mu? <laughs> Teşekkürler küçük yardımcılar. Ve tamam. İşte pijama partisi için her şey hazır. Tamam. Atıştırmaya devam. Oh, kıvrık pipetler. Prenses gibi hissediyorum. <laughs> aniden bir prenses ortaya çıkabilir. Ben geldim. Güzel <laughs> de. Sensiz bir parti olmazdı zaten. Biliyorum. Froki nerede? Froki dostum işte burada. <laughs> Buz gibi sazoni suyuna ne dersin? <laughs> evet lütfen ama acaba sizde? E kıvrık tip pet. Ne kadar düşüncelisin soru. Merhaba parti sakinleri. Durumlar iyi. Her şey plana uygun gidiyor. Sadece gökkuşağı kralının gelmesini bekliyoruz.